Sevcan'ın seni denize attığını Oruç'a niye söylemedin?
Söylersem Sevcan'dan ayrılırdı. Kalbimi korumam için Sevcan lazımdı bana.
Kanı kökten bitireceğim.
Nasıl olacak o iş ana?
Dünür olacak.
Ölsem bu Zarife karısını kendime kaynana diye almam.
Şerif fırtınayı boşayırım. Bundan böyle fırtınalarla işim bitti.
Koçerlerle mi başladı işim?
Peki de.
Anlat onun da aklını alaydı.
Atakan.
Oğlundan ayrı kalmaya alışacağım.
Ne?
Veremem.
Özellikle o Şerif Fırtına o düğüne gelecek.
Koçari düğünü. Aileni de alıp geleceksin.
Beni ona mı vereceksin?
Dinle. Bir deniz bir ben türkü koşayım sana. Deniz dinler derdimi, sen de duysan bir beni. Kıyıya vuran dalga gibi sevsen kız sen de beni. Kıyıma olsan liman, ben açıkta bir gemi. Gelsem demir atsam sana, bırakmasan hiç beni.